Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta roket nasıl yapılır onu öğreneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya bir blok, 1, 2, 3, şuraya şu geliyoruz. Buraya da bunu koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de şuraya bir balçık bloğu şöyle, şunları şöyle yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle. Üstlerine de bir blok daha koyuyoruz, balçık topu. Şöyle yanlışlıkla ben şuraya koydum. Kır. Evet arkadaşlar. Buraya da şuraya gözlemci. Şuraya da bunu koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir sabah yapacağım. Şuraya iki tane balçık bloğu. Şuraya arkadaşlar, şuraya şöyle gözlemciyi ve şöyle koyuyoruz. Şuraya da şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Şu köşeye de yapıyoruz. Şuraya bir tane gözlemci böyle. Şu tarafa da şöyle gözlemci pistonumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane elmas bloğu. Buraya da şöyle gemi koyuyoruz. Yok. Buraya yok. Aynen böyle şey koyuyorduk arkadaşlar. Buraya da şöyle gemi koyuyorduk arkadaşlar. Sonra şu altına elmas bloğunu koyduk mu? O gemi nerede? Şimdi arkadaşlar, aha düştüm, neyse. Ben yaratıcı moddan. Şimdi hayatta kalma moduna geçeceğim. Hayatta kalma modunda nasıldı? Ama uzaya kadar çıkıyorum ha. Şuraya bir tekne koyacağım. Tekneyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda bindik tekneye gidiyoruz. Durun, bir şov yapacağım.
Şu tekneyi bir kırayım. Hemen ben buradan ineceğim. Şuraya. Tekneyi. Anla öldüm. Neyse arkadaşlar, deney başarılıydı. Gene öldüm. Evet arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz roket yaptığımı yorumlara abi yani böyle beğendim yazabilirsiniz. Beğenmediyseniz de biraz böyle beğenmedim diyebilirsiniz. Ama gene de göstermiş oldum. Herkese görüşürüz. Bay bay.